Evet arkadaşlar, <laughs> deneme 3. Arkadaşlar video <laughs> çekecektim gene sakarlığım yüzünden. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kivi ile Kuşum Kivi serisine devam ediyorum. Lan Allah. Neyse, biraz uçmasını izleyelim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Buz. Evet, şaka yapıyorum. Gerçekten buz. Videoda daha önce dizmiştim. Kivi de geldi zaten. En sevdiği tüneyini şöyle alalım. Kivi, ne yapıyorsun? Evet Kivi. Arkadaşlar <laughs> 3 kere denedim ama sakarlığım yüzünden, parmağım kusuruna bakmayın. Olmadı. <laughs> Ve bir de mutlu bir haber açıklayacağım size. Doorspro kanalı 40 abone oluyor arkadaşlar. Ve şunu inşallah 50 abone yaparız. Ve böylece sizlerle güzel güzel canlı yayın yaparız. Ve bir de ben şunu anlamıyorum. Mesela ben çok güzel video yapıyorum. Çok görüntüleme alıyorum. Buna rağmen çok görüntüleme almıyor. Bir önceki yaptığım videoda tabii 3 abone aldım da. Mesela benim bir tane arkadaşım var. Adı Enes. Buna rağmen yani 10 görüntüleme, 12 görüntüleme alıyor videoda. Ve böyle yapa yapa 90 abonesi oldu. Yani öyle bir şey değil yani. Her neyse arkadaşlar, video uzun olmasın. Neyse gibi sonra kaçıyor ya. Tüneyini alalım. Arkadaşlar Kivi de çok şey yaşadı bu arada videoda. <laughs> Yani yoruldu, uçtu falan filan. Şimdi bile uçuyor. Neyse arkadaşlar, biz de başlayalım oyunumuza. Şimdi bu oyun iki kişiden oluşuyor Kivi. Bir tanesi sende, bir tanesi bende. Şimdi atı düşürmemeye çalışacağız. <laughs> Arkadaşlar, elimi yıkayıp geliyorum ya. Çok nemli hava ya. Tamam arkadaşlar, bir elimi yüzümü yıkadım, kendime gel. Şimdi başlayalım düşürmemeye. İlk tur bende, sonra Kivi'de. Tamam, sonra Kivi'de. Şimdi Kivi'nin yerine oynadım. Sonra yine ben. Bu arada telefonun kamerasından bakarak oynuyorum. Kivi'nin sıra. Allah. Neyse, gerçeğe bakarak oynayayım. Benim sıram. Neyse arkadaşlar, sıra sıra yapayım, sonra zaten siz anlarsınız. Tekrar Kivi'nin sırası. Geçen videoda Kivi kaybetmişti bu arada. Şu anda çok stresli Kivi. Değil mi Kivi? Kivi şöyle sen bir gel ya. Heh. Niye orada öyle duruyorsun? Sıra bende arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar, onun yerine ben değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Hile demeyin. Kivi'nin yeri. Şimdi Kivi oynuyor. Sıra bende. Ben bilmem aga. Hile hile değil. Bir de arkadaşlar, hani 90 abonelik bir arkadaşım var diyor. Onun kanalı kapandı. Kapanma nedenini söyleyeyim size, aramızda kalsın. Küfür. <laughs> Tamam arkadaşlar. Benim kanalda öyle bir şey yok derken kaybediyorum ya. Aa! Kaybetmedim. Vallahi kaybetmedim. Kuşum oynuyor. Bizim kanalda hiç küfür yoktur. Kaybettim. Ne düşünüyorsun gibi? Mutlu musun? He? Öyle bakıyorsun. Şu anda kivi dondu. <gasps> Arkadaşlar, şu anda kivi hayatının şokunu yaşıyor. Alo. Kivi. İyi misin? Alo. Kivi. Görüyor musun? İyi misin Kivi? Şu anda Kivi hayatının şokunu yaşıyor kazandığı için. Tamam hadi sana bir elma vereyim arkadaşlar. Kivi'ye elma verip geliyorum. Evet, elmamızı aldık. Bu arada bıçağı kullandım da arkadaşlar ben. Siz kullanmayın, tehlikelidir. Tabii büyük yaştaysanız kullanın. Kivi al. Neyse arkadaşlar, o sahneyi. Heh. Ye ye ye. Neyse arkadaşlar, kamera varken kivi yemek istemiyor. Verip geliyorum zaten. Elmayı sonra göstereceğim. Yediğini anlarsınız. Her neyse, elmayı oraya koydum. Bu arada arkadaşlar, kuşunuza sık sık elma vermeyi unutmayın. Elma kuşlar için çok değerli bir şeydir. Şimdi ne yapalım? Kapanışı artık yavaş yavaş yapalım gibi, değil mi? Değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar, sıradaki oyunumuz ne olsun sizce? Oğlum niye görüntü bu kadar kötü ya? Allah! <laughs> Tamam. Son kere uçsun gibi sonra bitireceğim videoyu. Hadi. Zaten buraya geldiğini göreceksin. <laughs> Ay aferin benim kuşum. Yoruldun mu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. İşte bugün buz oyununu oynadık. Kaybettim. Kaybeden bu sefer ben <laughs> oldum. Bu oyunda zaten hiç iyi değilim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, arkadaşım beni çağırıyor. Ben arkadaşımla konuşmaya gidiyorum. Zaten video 6 dakika oldu. Hadi Kivi. Öf Kivi ya, dur. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunun tatlılığına bakın. Dur şöyle kamerayı öyle ayarlayayım. Heh, odaklansın. Değil mi benim kuşum? Ay benim kuşum.
Şöyle bir 10 saniye kuşumu göstereyim, sonra kapatacağız. Ne düşünüyorsun ki ve kazandın? Ayağını tutayım mı seni? Ayağını tutayım mı? <laughs> Tamam. Ne oldu? İlk defa şu anda kameraya bu kadar yaklaştı. Dur. <laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu sefer videoyu kesintisiz çekebildim. Görüşürüz arkadaşlar.